Adım Murat, Murat Arukan, bin dokuz yüz seksen bir Diyarbakır ili Dicle ilçesi Taşağıl Köyü doğumluyum. on sekiz yıllık öğretmenim, beş dil bilmekteyim, elli ülke gezmişim, Türkiye'nin seksen bir vilayetini gezmişim. Belediyecilik hakkında birçok gözlemler yaptım. Birçok şehrin simge yapısı vardır. Bunlar şehirleri, ülkeleri geliştiren şeylerdir. Ben de Dicle için simge yapıların olacağı bir şehircilik yapmak istiyorum. Onun dışında ilçemizde bir sürü sorun var. En temel sorun olan ulaşım ve su sorunu hala ilçenin seksen altı yıllık tarihini meşgul etmektedir. Öncelikle bu sorunları çözeceğim. Ondan sonra ilçemiz jeopolitik olarak çok güzel bir yerdedir. Bu jeopolitik konum kullanılmıyor. Ne ulaşım konusunda, ne tarih, ne turizm konusunda hiçbir şekilde kullanılmıyor. Bunları hayata geçireceğim. Turizm konusunda e, ilçemizin yaklaşık yüz kilometrelik bir Dicle Nehri vadisi vardır. Bu vadi turizme kazandırılarak yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla, köprülerle, e, ondan sonra e, butik otellerle halkımızın turizm geliri olacak ve aynı zamanda iş imkanı olacak. Onun dışında e, tarım konusunda e, ilçemizde sulu tarıma geçilecek barajlarımızdaki su kaynakları sadece Diyarbakır Ovası'nı değil Dicle Ovası'na da yönlendirilecek. Sulu tarımla halkımız daha fazla gelir elde edecek. Bunun dışında seracılığı geliştireceğiz. Seracılıkla halkımız ürünü sadece yazın almayacak. Kışın da halkımıza bu bir gelir kaynağı olacak. Gene belediyenin bünyesinde bulunan atıl durumdaki petrol ofisi canlandırılarak burada halka e, maliyeti fiyatına yakıt temini olacak. Gene halka maliyeti fiyatına gübre ve tarım ilacı desteği olacak. Mandıracılık yapılacak. Dicle adı markası adı altında yoğurt, peynir, süt ve su üretimi yapılacak. Gene Dicle'nin iki tarafı da barajlarla çevrili, üç tarafı barajlarla çevrili olduğunu biliyoruz. Bunun yanında bu barajların, nehirlerin üstündeki e, kum kullanılarak parke taşı üretimi Dicle'de yapılacak. Çok yönlü bir kişiliğim var. E, sporda olsun, sanatta olsun çeşitli çeşitli yönlerim var. Ben iyi bir profesyonel bir bisikletçiyim, profesyonel bir kayakçıyım. Ondan sonra iyi bir yüzücüyüm, iyi bir doğa fotoğrafçısıyım, iyi bir gezginim, iyi bir kampçıyım.
Başkan olduğum süreçte kesinlikle belediye işleri, işleri şeffaf ve adil bir şekilde olacak. Bunu hem internet ortamında halkımızın görebileceği bir şekilde yayınlayacağız, hem de gerektiyse belediyenin kapısına afişimizi, gelir giderimizi at, e, belirten bir levha asacağız her ay. Onun dışında işe alımlarda her köyün nüfusu oranında işe alınacak. Bir köy bin nüfusluysa, e, atıyorum iki kişi alınıyorsa beş yüz nüfuslu bir köyden bir kişi alınacak. Belediyenin işlerini e, düzenli bir şekilde yürüteceği bir koordine ekibi yaratacağım. Dicle'nin şu anda temel olarak ve hala en önemli sorunlarından iki tanesi su ve ulaşımdır. Su konusunda Diyarbakır Ovası'nın besleyen bir Dicle Nehri ve gene Diyarbakır ve Ergani'nin suyunu besleyen bir Dicle Nehri varken Dicle bu ovanın, e, bu barajların suyun ortasında susuz kalmıştır. Bu bir. Ulaşım konusunda saat başı araba çıkaracağım Diyarbakır'a. Bu, bunlar elektrikli otobüs olacak. Saat başı gidecek. Gece de oradaki vatandaşımız gezip eğlenebilir, geç gelmek isteyebilir ilçesine. Saat gece onda da oradan ulaşım olacak Dicle'ye. Aynı şekilde şehir içi ulaşım yarım saatte bir elektrikli otobüsle sağlanacak. Bunun dışında eğitimde Dicle hak ettiği yerde değildir. En az bir yüksek okul, iki yıllık bir yüksek okul yapılması girişiminde bulunacağım. Onun dışında e, Fen Lisesi, neden gençlerimiz Ergani'ye veya Diyarbakır'a gidiyor veya başka bir ilçeye? Fen Lisemiz bizim burada olsun, gençlerimiz buraya gitsin. Özellikle gençlere yönelik güzel projelerimiz olacak. Gençlere her ay, her gencimize on gigabayt internet yardımında bulunacağız. Bunun dışında gençlerimizi yurt dışına gönderecek bir projeyle karşılarına çıkacağım. Kardeş belediyecilik e, uygulamasıyla yurt dışında olan bir şehrimizdeki gençler buraya gelecek, kültürümüzü tanımak için bizim gençlerimiz oraya gidecek. Gençlerle beraber kampa gideceğim, gençlerle beraber spor yapacağım, gençlerle beraber gezip dolaşacağım. Gençlere kütüphanesinden, spor tesisinden tut bir sürü imkanları sunan tesisler kuracağım.
Selamun aleyküm. Musa kavvet bu. Umay Roş ya sekenti baş. O zaman ez belediye başkan adayı, ben proje may. Azamet hizmet millet mava başkan bir. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ ol. Kavvet sağ ol. Adalet için, dürüstlük için, Dicle'ye hizmet için, aşk için, mutluluk için Murat Arukan. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Çok saygıdeğer başkanım, hoş geldiniz.
Nasılsın Mehmet abi? Sağ ol, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz başkanım?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Başkanım, bizi gönülden sevindirdiniz. Yani sizin gibi bir eğitimci bu işe el atması bizi çok memnun etti.
Sağ ol. Kesinlikle teşekkür ediyorum. Sizin gibi anlayan, yazar, toplumun içindeki olayları gören birisinin desteği benim için her zaman çok önemlidir. Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun başkanım.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Başarılar dilerim başkanım.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun.
Başarılar dilerim başkanım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun. Başkanım, size bir kitabımızı hediye edelim.
Kesinlikle teşekkür ediyorum.
Okumanızı dilerim.
Yani memleketin okuması her zaman bizim için çok önemlidir.
Evet.
Sizin gibi değerli yazarlarımızın olması memleket için bir etikettir, bir güzelliktir.
Çok sağ olun başkanım. Teşekkürler başkanım.
Sağ olun, var olun.
Şöyle bir takdim edeyim başkanıma.
Ben halka hizmet için geliyorum. Ve iş, güç, ondan sonra mutluluk Dicle'ye getireceğim. Ben çalmak, çırpmak için gelmiyorum. Adalet için geliyorum, dürüstlük için geliyorum.
Murat'a da bak.
Selamun aleyküm, hayırlı işler, bol kazançlar. Nasılsınız?
Sen nasılsın?
Dicle Belediye Başkan Adayı Murat Arukan size küçük hediyelerle ve projeleriyle geldi. Her şey güzel olacak, Dicle değişecek, Dicle gelişecek. Dicle ilçe örnek bir ilçe olacak.
Başarılar dilerim başkanım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdiden.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Başkanım keyif senin.
Sekenti, Toronto senin.
Saat fıratı baş Allah tüyle razı.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, ona mübarek vasıta ziyareti bik.
Allah tüyle razı. Ya rahmete may.
Proje mini, hediye menu.
Rahmete.